Sizlerle Free Fire oynayacağız. Yani ilk başta tek oynayacağım. Videonun yarısına doğru kuzenim Talha gelecek. İkimiz oynayacağız. Şu an onda yüklü değil ama indiriyor. Onun kanalı da var. İsterseniz ona da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. 2 dakika durduruyorum. Buraları atlıyorum. Evet arkadaşlar, girdim. Kardeşim oradan şey yapıyor da. Girdim. İlk başta bir tek oynayacağım. Sonra kuzenim gelecek. Şu an indiriyor. Giriyoruz. Ben de daha yeni yükledim. Benim şimdi şeylerim vardı da aşağılarım. Onlar hesabım gitti.
Şaka.
Bir saniye arkadaşlar.
Annenin sesi öyle bir.
Evet arkadaşlar. Şu an oyunda bazıları konuşuyordu, küfür falan ediyordu. Ben orayı kapattım. Yani kestim direkt. Ben demiştim zaten kanalda asla şey olmayacak. Ama yenildik arkadaşlar 1-0. Arkadaşlar ben burada direkt giriyorum.
First blood.
Evet arkadaşlar, öldük. Buraya giriyoruz. Sesleri kapattım. Şimdi arkadaşlar ben burada direkt pompalı alacağım. Tamam. Pompalı var. Galiba bu küfür eden.
Follow me.
Ben yolladım arkadaşlar, beni takip edin. Giriyoruz. Girdik arkadaşlar, 2 dakika bir işim çıktı. Hala kaldım, devam yerdeyim.
Help me!
First blood.
Geldim Ali.
Tamam kanka, arkadaşlar Talha da geldi.
Selamun aleyküm gençler.
Double kill.
Yine öldük ya. 3-0 yeniliyoruz. Ama arkadaşlar şimdi dalacağım direkt. AVM. Giriyorum şu an, Talha bir el bitireyim. Giriyorum hemen. Direkt arkadaşlar ben buradan dalacağım.
Bu arada arkadaşlar Ali iki tane çekecek video bugün. İlk kendisi oynayacak, sonra benimle beraber çıkacak. Yani oynayacak.
Duydunuz arkadaşlar. Direkt buradan şuraya pusacağım. Şu tarafta. Giriyorum arkadaşlar. Aha, birisini gördüm orada. Lan. Oo. Aa. Oğlum ne ara bayıldım? Nasıl sıkıyorlar? Oğlum eğilsene şimdi sen öleceksin.
Thanks.
Tek atacaklar şimdi kafada. Tamam. Ne sıkıyorsunuz la?
Lan. Oo, iki kişiyi baydım. <clears throat> Evet.
Double kill.
Oh hayır. Abi nasıl öldüm? Hayır ya. Abi tam yeniyorduk ya. Nasıl alamadın? Oğlum uzakçıyla iki tane adam aldım ya. Zaten en oynayan benim ama yenemedik. Arkadaşlar ben videoyu burada kesiyorum. Direkt hatta bir tane daha video çekmeyeceğim. Kesiyorum. Talha'ya gelip geliyoruz. Evet arkadaşlar, Talha da geldi. Direkt ekip çalışmasına girdik zaten biz. Giriyor şu an. Şu an arkadaşlar biz Talha'yla olunca çıldırıyoruz. Bayağı bir. Değil mi Talha?
Aynen arkadaşlar. %.100 biz aldık.
Hani mesela birimizi bir adamı... Oğlum şu kıyafetini değiştir lan.
Ne alayım kanka? Michael Jackson olalım mı? Neyse. Aldım işte bir şey. Lan. Değişmedi karakter. Neyse. <laughs> Başla arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Talhan kanalı da var.
Baykuş savaşı arkadaşlar.
Ben öbür videoda sadece Baykuş demiştim. Yani öbür devamını unutmuştum. Tam yani soyadımı unutmuştum. Şu an arkadaşlar Talha ile biz şimdi yani mesela birimiz öldü, birimiz kim öldürdüyse onun öcünü alıyoruz yani mesela.
Arif sen misin? Nerede?
Manyak lan benim.
Ben de ikinci manyağım. Ama adamlar içeri dalma, niye daldın ki hemen?
First blood. Double kill.
Talha Allah ne verdiyse gidiyor.
Ben evet.
Öldün mü?
Aldım.
Aha öldüm. Tamam, arkada adam var, size sıkacak şimdi. Talha neredesin, gel buraya.
Neredesin? Oğlum hangisi?
Aha bomba attı yanıma. Ağzına tükürdüm seni. Duvarın arkasına. Oğlum acı vurdu. İkimiz kaldık. İkimiz kaldık.
Savaş sen beni alma, beni alma, beni alma.
Lan zaten benim de canım azmış. Öldük, tek kişi kaldı sadece.
O da oynayamıyor kolsuz. Alan ölecek. Ha oynuyormuş lan.
Alamaz ki o.
Gel lan gel lan gel lan. Al beni al beni al beni. Neyse arkadaşlar şimdi biz tabancada çok kötüyüz ama taramalılara geçince jilet görmeniz lazım.
Kanka ben direkt pompalı bir sok pompalı.
Pompalı alma.
Ben Deagle aldım.
Alma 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 oğlum alma lan.
Deagle aldım ben.
Alma tamam. Ben diyorum. Neredesin?
Arkadaşlar Deagle dünyanın en güçlü tabancalarından bir tanesi.
Ali arkandaki şu an.
Tek kurşunda bir fil devirecek güçte.
Ali şu an senin arkanda biri var mı?
Var.
Ben miyim?
Karı.
Sen ha tamam.
Allah ne verirse dalıyor.
Ali boş ver.
Oğlum yarı canımı götürdüler. Aha aldım birisini.
Ben de birini aldım.
İkisini aldım ben.
Ben birini aldım aha.
Hayır birisini, ikisini de ben aldım.
Ayırtma oğlum ben birini.
Onun lootu bana geçti işte.
La.
O 5.
Beleş lot baldan tatlı. Ali ölecek. Ali onu ben alayım Ali. Vicdansızsın.
Al al vereyim al. Dur atıyorum.
Ali alan geldi kanka.
Aldın mı?
Daha iyi aldım. Aha aha aha.
Var mısın var mı?
Aldık kanka. Evet arkadaşlar. Şu an
Evet arkadaşlar.
evet arkadaşlar. Devam ki.
Ablam bağırıyor.
Devam ki. Ne demişler? Devam ki. Pompa gel. Devam ki. Ne alaka?
Arkadaşlar. Hani ablam biraz ya video çektiğimi görünce bu videoyu bozmak istiyor ama bozamıyor. Tabii ki.
Maalesef.
Talha gel buraya, şey atmışlar.
Geldim. Hangisi?
Keriz bir tane silah atmış.
Boş ver ben de. Tamam ben de aldım ben.
Gelin lan. Talha kılıçla da. Aha. Pompalıyla gireceğim.
Adam ölümsüz çıktı.
Ananı satıyor. Talha gel. Talha şu araya gel.
Oğlum adama bir sıktı. Adam ölümsüz çıktı yemin ederim.
İyi ki gel dedim değil mi Talha?
Öldüm öldüm oğlum.
Geliyor geliyor.
Biliyorum.
Ma sen niye bu?
Arkadaşlar şu an küçük bir şey yaşandı.
<laughs>
Ay arkadaşlar şey, adamda bir kere Deagle var.
Sende ne var?
Ben de şey kılıç.
<laughs> Yemin et. Videoda gözüküyor ama.
Arkadaşlar ben de kılıç değil de Uzi olabilir.
Double kill.
Yalan arkadaşlar, bir sürü taramalı vardı. Kafama vuruyor şu an.
Oğlum ayıp olacak, söyleme lan.
Üf. Adamın canı var ya, üf.
Salak oğlum, ayıp olacak, söyleme lan bir daha.
Öldü öldü adam.
İnek benim yanıma düşünüyor söyleme.
Ama sanki hiç ölmeyecek değil mi?
Vay canına, adam kendini ölümsüz sanıyor herhalde.
Sıksana.
Ali adamın demek ki bir bildiği var ki sıkmadı.
Geri. Bir bildiği var ki sıkmadı. Arkadaşlar ya boş.
Arkadaşlar şimdi siz bir de beni görün.
Oo, Talha 2-1 olmuşlar onlar.
Terminator.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Kankacığım. Sıra bizde yeğen. Ali bunu bana. Ali o silahı bana ver, ben sana muhteşem bir şey vereceğim.
<laughs> Sizi şu tabancalardan vereceksin değil mi?
Yemin ederim harbi güzel ama. Vallahi tabanca değil.
Elindeki silah mı?
Evet.
Yok. Arkadaşlar benim taktik var. Talha, hepimiz birlikte koşarsak hiçbir şey yapamazlar.
Lan bırak. Geçen öyle de AVM ile üçümüzün akelesini aldılar. Ali sen oraya git, ben kontrol.
Talha öldü Talha.
Gel de inek.
Talha sen gel diyene kadar yani.
Adam burada.
Oğlum Talha bir kere kurtarmıyorsun la.
Adam var ki.
Yanımda gel diyorum.
Ali adam var da gelmiyor.
Yanımda gel diyorum, yanıma yanıma.
He.
Oyunda yanıma gel diyorum sana.
Zaten biz alırız.
Ne olur. Bu mal tabancayla gelmiş. Galiba oyunda bir şey satın almayı bilmiyor.
Hı hı.
Abi birimiz güzel oynasın ya. Şu oğlum şu. Neydi lan bunun adı? Arapça bir şeyler yazıyor. Bundan hariç herkes kötü oynuyor. Ben Talha hariç. Ama Talha benden kötü oynuyor. Talha bana seviyor.
Arkadaşlar ben Ali'yi çok severim. Kesinlikle hakaret etmem. Ali benim en sevdiğim kankamdır.
<laughs> Sövmez.
Asla hiç bir kere vurmamışımdır.
Evet arkadaşlar, hiç vurmadı.
Asla. Hı hı.
Kesinlikle.
Hiç. Kesinlikle.
Talha ben buradan çatıdan pat pat alacağım onları.
<laughs> Ben aşağı uçtum. Sağ, sağ.
Gelmezsen gelme.
Aa, adamı kafadan sıktım, ölmedi inek. Oğlum adam benim sağ.
Oğlum adamlar göremiyorum ki ben.
Ben görüyorum, sen niye göremiyorsun? Kör müsün Ali?
Oha! Ananı satayım.
Adam havada uçarak bize vuruyor, biliyor musun? Puh, şerefsiz köpek.
Talha küfür.
Arkadaşlar küfür kesinlikle yok.
<laughs> Aha. Birisi gitti. Oğlum adamlar nerede?
Küfür çok kötü bir şeydir. Küfür edene ben de ederim.
Gel hele gel gel.
Bak hadi lan bize meydan okurlar. Hadi ya ölürsek ya tutarsa. Evin içi dolu biliyorsun değil mi? Sen karşındaki ev dolu. Adam. Bayıldım ben, öldüm ben öldüm. Alma beni alma.
Alamıyorum zaten.
Alamazsın da zaten. Hadi adam drop'un orada. Hadi adam drop'un orada diyorum, ne anlıyorsun?
Aha. Ananı bacım.
Ali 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 bittin sen Ali.
Kaç kişi sıkıyor? Oğlum sana diyorum ki birlikte gidelim.
Neyse arkadaşlar. Şimdi sahne bizde arkadaşlar.
He görürsünüz. Tal ama harbi ben şu anda alacağım. Oğlum nasıl hiçbir şey etmiyor oğlum? Ne kadar?
Neyine yetmiyor Ali? Sus abi.
Oyunda hiçbir para etmiyor.
Zaten moralim bozuk.
Şimdi arkadaşlar yani dalabildiğimiz kadar dalacağız. Ama Tala bak takip et. Mal gibi ben şuraya gidiyorum ben buraya gidiyorum deme. Arkalarından gideceğim ben.
Tamam hadi bekle. Dur.
Ben gidiyorum.
Ali şu an arkandan bir karı geliyor mu?
Hayır.
Yalan söyleme.
Vallahi. Ha şimdi geliyor bak.
Tamam gel.
Önüne geldi. Kasklı böyle yeşil.
Ha geç şuraya.
Aha.
Hangisisin?
Ha geliyor bir tane.
Benim şu musun Ali?
Geliyorlar oğlum.
He. Lan sen başkası sandım.
Bomba fırlattım.
Darben. Ananı avradını. Lan. Aha, hadi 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 hadi. Taramalı.
Double kill.
Oo. Oğlum. Ya arkadaşlar yine yenildik. Abi ya biz oynamayı mı unuttuk? Ne oldu anlamadım. <laughs> Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.
Bye.